Evet, merhaba. Bugün Google Clasroom aracını öğreneceğiz. Hemen Google'ı açtığımızda sağ üst taraftaki butona tıkladığımızda Google'un bakın ücretsiz araçlarını görebilirsiniz. Bunları tek tek size tanıtmaya çalışıyorum. Bugün Google Clasroom özellikle uzaktan eğitimin en çok kullandığımız araçlarından bir tanesi. Sanal sınıf oluşturma aracı. Buna tıkladığımızda karşımıza gelen boş bir sayfa oluyor. Evet, karşımıza gelen sayfada açıldığında bizi karşılayan sayfada sağ üst tarafta çok basit bir şekilde bir artı işareti var. Buna tıkladığımızda ya bir öğrenci olarak sınıfa katılabiliriz bize verilen kod sayesinde ya da yepyeni bir sınıf oluşturabiliriz. Şimdi bizler öğretmenler olarak diyelim ki sınıfımızı oluşturmak istiyoruz. Bu butona tıklıyoruz. Buradaki bilgileri kabul ediyoruz ve devam diyoruz. Sınıf oluştur diyor. Sınıfın ismini giriyoruz. Burada hangi sınıfı oluşturacaksak burada onu tanımlıyoruz. on iki A T P sınıfı diyelim. Bölümünü yazıyorum. Bilişim sınıfı. Konusunu belirliyorum. Diyelim ki edebiyat dersinde bir sınıf oluşturacağız. Bu arada pek çok öğretmeni de aynı sınıfta buluşturabiliyoruz. Oda diyelim. Diksiyon diyelim. Çünkü ben diksiyon derslerine de giriyorum ve oluştur diyorum. Şu an sınıfımız oluşturuluyor bakın. Bekliyoruz hemen bir dakika bile sürmeyecek bir şekilde. Evet, sınıfımız oluşturulduğunda karşımıza bu şekilde bir sınıf çıkıyor. Şimdi bize hemen burada bakın önce bir e, anlatma adımları karşımıza çıkıyor. Diyor ki duyuru oluşturma. İsterseniz duyurunuzu oluşturabiliyorsunuz. Buradan bakın duyurularınızı yeniden düzenleyip kullanma imkanı veriyor size. Şimdi burası sizin artık sınıfınızın akış dediğimiz bölümü, akış. Dört bölümden oluşuyor. Akış, sınıf çalışmaları, kişiler ve notlar. Akış bölümü bizim sınıfımızda yaptığımız çalışmalarımızın adlandırıldığı bölüm. Yani sizin yaptığınız bir duyuru, örneğin öğrencilere yazdığınız bir yazıyı bu sayfada görmesi öğrencilerin mümkün. Şimdi biz bu temayı beğenmediğimiz zaman öncelikle temayla başlayalım. Hemen bakın burada tema seç bölümünde temayı seçebiliyoruz. İstediğimiz Türkçe, tarih, matematik, fen alanımızla ilgili bakın hangisi hoşumuza gidiyorsa diyelim ki şu güzel edebiyatla ilgili. Hemen Alt bölümde sınıf teması seç denilen bölümü tıkladığımızda otomatik olarak bakın bizim temamızı belirliyor. Hatta istersek sınıfla ilgili bir fotoğraf yükleme bölümüne tıkladığımızda var olan ya da bilgisayarımızdan kayıtlı olan bir fotoğrafı da buraya seçip atabiliyoruz. Temalar oldukça kullanışlı ve güzel. Sınıfımızda bir şey paylaşıyorum. Yeni açtık sınıfımızı. Tüm öğrencilerimizle bakın paylaşabiliyoruz burada. İşaretlediğimizde sınıfımızda paylaşın diyor. Ee, yeni açtığımız için merhaba sevgili öğrenciler diyelim. Öğrenciler ilk karşılaştığında bu metinle karşılaşacaklar. Sonra biz onlara ödev vermek tabii ki için kullanacağız. Akışta bu bakın yazdığımız yazı görüldü. İstersek, evet istersek bakın yorum buraya ekleyebiliyoruz ya da başka bir öğrencimiz bize yorum ekleyebiliyor, yorum yapabiliyor. Şimdi burası normal sosyal medya gibi bizim akışımızdaki, profilimizdeki yazılar. Şimdi gelelim asıl ödev kısmına. Sınıf çalışmaları bölümüne girerek ödevimizi öğrenciye gönderebiliyoruz. Oluştur bölümüne tıklıyorum. Oluştur bölümü. Şimdi burada normal bir yazı ödevi, bir bilgi vereceksek ödev, bir test hazırlayabiliyoruz. Bir soru sorabiliyoruz. Bir materyal gönderebiliyoruz. Burada yayını yeniden kullan dediği, yani aynı yayın üzerinde düzenlemek için bunu kullanıyoruz ya da bir konu belirleyebiliyoruz. Birlikte bu bölümleri incelemeye başlayalım. İlk başta ödevle başlayalım. Hepimizin bu dönemde kullanması gereken ödevler var, göndermemiz gereken. Burada bir ödev çalışması veriyorum. Diyorum ki belirlediğiniz bir tekerlemeyi ya da şöyle yapalım. Bir tekerleme örneği yazınız. Konumuzun başlığı bu. Talimatlar, neler yazacaklar, tekerlemeyi nereye yazacaklar ve nasıl gönderecekler? Tekerlemeyi defterinize yazın. Talimatımızı burada açıklıyoruz. Yazın ve fotoğrafını yükleyin. Yani yazdığımız zaman öğrenci fotoğrafını çekip buraya yüklemesi gerektiğini ne yapıyor? Buradan okuyarak öğrenebiliyor. Burada bir hata yapmıştık. Düzeltelim. Evet, fotoğrafını yükleyin. Bakın isterseniz burada bir tekerleme örneklerinin içerdiği bir ekle bölümünden bir dosya, bir P D F, bir Word dosyası gönderebiliyorsunuz. Hatta YouTube'dan bakın diyelim ki tekerleme bulamadılar ya da tekerleme örneği göstermek istiyorsunuz. YouTube'a tekerleme yazıyorsunuz. Ara tuşuna bastığınızda size tekerlemelerle ilgili bakın en eğlenceli tekerlemeler, işte söylemesi zor tekerlemeler gibi bakın bir sürü örnek ver-, veriyor ve siz de bakın burada söylenmesi en zor tekerleme olsun. Bunu ekle dediğinizde bakın ödevinizin altında aynı zamanda öğrenci bunu izleyebiliyor. Yani siz talimatlarınızda işte önce videoyu izleyin, Videoyu izleyin de yazabiliriz. İzleyin. Ondan sonra da seçtiğiniz bir tekerlemeyi yazın. Artık konunuz, alanınız neyse onunla ilgili verebiliyorsunuz. Evet, bunları hazırladıktan sonra bakın ödev ver kısmı var. Buraya geçmeden önce şu önemli. Buraya kaç puan veriyorsunuz? yüz puan verdiğiniz zaman sıkıntı olabilir. Hani puanlamanızı kendinize göre ayarlarsınız. Diyelim ki bu basit bir ödev. Ben on puan vermek istiyorum. Buradan puanı verdiğiniz zaman, çünkü sonuçta bu bütün çalışmalarınızın sonucunda öğrencinin ödevine göre yaptığı çalışmalar toplanıp onun notunu da oluşturuyor. Çok güzel bir çalışma oluyor. Teslim tarihini buradan belirliyorsunuz. Bakın teslim tarihi diyelim ki ben bugün değil de bunu üç gün sonra istiyorum. yirmi beş Kasım'da saat bile belirtebiliyorsunuz. Saat on ikiye kadar diyelim ki teslim etmelerini istediğiniz konu belirleyebiliyorsunuz. Burada konu oluşturabiliyorsunuz. Ee, pek çok şeyi burada tamamlayabiliyorsunuz. Notlandırmadan verdikten sonra hemen sağ üst köşedeki ödev ver butonuna tıklıyoruz. Evet, bakın ödevimizi görmüş oluyoruz. Konu da ekleyebiliyoruz. Biraz önce bahsettik. Artık bir tekerleme örneği ödevimiz sınıf çalışmalarında öğrencilerimiz tarafından rahatlıkla görülecek. Evet, öğrencinin karşısına da açtığında böyle bir sayfa geliyor. Buraya tıkladığında bakın tekerlemeyi defterinize yazın. Sizin açıklamalarınızı okuyor. Videoyu görüyor, tıklıyor, izliyor ve kendisi ödev göndermek isterse, diyelim ki ödevi gördü, yazdı, ödevi görüntüleye tıklıyor öğrenci. O kendisinde tabii ki farklı bir sayfa açılıyor. Dosya ekle diye bir bölüm açılıyor onda. O da ödev yüklediği zaman siz de bu sayfada onun yapıp yapmadığını görüyorsunuz. Bakın talimatlarını da okuyabiliyorsunuz. Öğrenci çalışmalarında görebiliyorsunuz. Bakın sol üst taraftaki menüden ana sayfaya geri dönüyorum. Şimdi akışımızda, bakın akışımızda bir ödev yayınladı. Dikkat ettiyseniz sizin yayınladığınız ödev akışta da ortaya çıkıyor. Yani öğrenci ana sayfayı açtığında bunu görüyor. Ödevini yapmak için buradan gönderemiyor ödevi. Buraya tıklaması lazım. Sınıf çalışmalarından ödevin altındaki ödevi görüntüle diyerek onun açıldığı bölümde sağ üst tarafta ekle butonu var. Ekle butonuna videosunu ya da fotoğrafını yükleyerek göndermesi gerekiyor. Tekrar ana sayfaya gidiyorum. Bakın şimdi siz bu sınıftaki kişileri görmek istediğinizde şu anda bir kişimiz yok. Yeni oluşturduk bu sınıfı. Kişi eklemek nasıl olur? İşte bu bölüm burada anlatılıyor. Şimdi kişiler bölümüne geldiğimizde, kişi eklemek istediğimizde ya tek tek bakın öğrencileri davet et ya tek tek mail adreslerini yazabilirsiniz. Üç yöntemimiz var. Tek tek mail adreslerini yazmak, İkinci yöntem, bakın bunu açtığımızda şurada bir bağlantı var. Davet bağlantısı. Buna tıkladığımızda bağlantı şu an kopyalandı. Bunu da WhatsApp üzerinden sınıfa attığınız zaman öğrenci hiçbir yere giriş yapmasına gerek kalmadan sadece linke tıklayarak bile sınıfa ulaşabiliyor. Yeter ki Gmail adresiyle giriş yapsın. Yani öğrenci linke tıkladığında on, ondan bir Gmail adresi isteyecek. Bir Gmail adresi oluşturmuşsa daha önceden kullanıcı adı ve şifresiyle sınıfın içerisine çok rahatlıkla girebiliyor. İkinci yöntemimiz bu. Birinci maildi. İkincisi davet bağlantısını kopyalamak. Üçüncü yöntemimiz şu. Bakın ana sayfaya geri dönüyoruz. Sol üst menüden döndük diyelim. Bakın şurada sınıf kodu var. Büyütebilirsiniz yanına tıklayıp. Bu kodu öğrenciye gönderdiğinizde de öğrencilere işte Google Classroom'a girin, bu kodu girin dediğimiz zaman öğrenci sınıfa dahil olabiliyor. Hatta burada bakın davet bağlantısını kopyala. Direkt açılıyor. Buradan bağlantıyı kopyalayarak gönderebilirsiniz. U R L uzantısı veriyor. Dediğim gibi ya buradaki kodu giriyorsunuz. En kötü ihtimalde hiç kimseye ulaşamazsanız daha önceden öğrencilerin kişilere giriyorum. Mail adresini aldıysanız da buradan öğrenci davet et dediğiniz zaman öğrenci sınıfa katılabiliyor. Şimdi gelelim notlar kısmına. Notlarda bakın son bölüm. Burada da notlar kısmına tıkladığımızda öğrenci rahatlıkla yaptığı, yapmadığı, teslim edip etmediği çalışmaları görebiliyorsunuz. Evet, benim daha önce sınıflarım olduğu için başka bir Gmail adresimle kendi oluşturduğum sınıf listesine giriyorum. Size şu bölümü açıklayabilmek için notlar bölümüne tıkladığınızda evet bakın burada benim öğrencilerimin ödevlerini teslim edip etmediğini, ödevin kaç puan olduğuna kadar bakın. Bakın şiir türlerine yeni verdiğim bir ödev. Yazın defterinize dedim. beş puanlık örneğin bir bölüm. Buraya gelip teslim ettiklerinde ödevlerini teslim ettikleri tarih belli olacak ve belirlenenlere puan verilecek. Bu şekilde bütün öğrencilerin sınıftaki durumunu takip etmeniz mümkün. Evet, sol üst bölümde dediğimiz gibi sınıflar, takvim, incelenecekler, sınıflar, ayarlar bölümü var. Tıklıyorum. Bakın şurada da onu söylemek istemiştim. Sol tarafta teslim tarihi yaklaşan ödevler. Öğrenci de bu sayfayı açtığı zaman aynı bu şekilde sol menüde teslim tarihi yaklaşan ödevler şeklinde teslim tarihinin ne olduğu her bir açıklamayı da sol tarafta rahatlıkla görebiliyor. Yani öğrenci ana sayfayı açtığında hem ödevini hem sizin yazdığınız duyuruyu görebiliyor. Bu videoyu bu şekilde tamamlıyorum. Birazdan da ödevlendirme konusunu ayrıntılı işlemek istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.